Toptan hepiniz, bütün inananlar Allah'ın o kopmayan ipine sımsıkı sarılın ve ihtilafa düşmeyin. Tefrikaya düşmeyin. Zaten Kur'an-ı Kerim'e sarılanlar hiç tefrikaya düşerler mi? Hiç ihtilafa düşerler mi? Hareket edecekleri her noktada Kur'an-ı Kerim'in işareti var, ikazı var, tembihi var, hatırlatması var. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Şahsi hayatında, aile hayatında, alışverişinde, çarşıda ve pazarda, akrabalarına olan muamelesinde, komşularıyla, her yerde, her yerde müminin minare gibi dedik doğru olması lazım. Bu da nasıl olur? Bu da nasıl olur değerli kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'e tabi ol. Kur'an-ı Kerim ile amel etmekle, Kur'an-ı Kerim'i, Allah kelamını hayatımıza hakim kılmakla.